Şimdi de oldukça başarılı bir kadının yanına gidiyoruz. Büyük küçük demeden çalışan, Hollanda Amsterdam Konsolosluğu binasında da imzası bulunan Arzu Şenel Mimarlık'tayız. Röportajımıza ilk olarak Arzu Hanım'ı tanıyarak başlıyoruz.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ben Arzu Şenel, mimarım, yüksek mimarım. 2010'dan beri de kendi mimarlık ofisim var. Amsterdam'da kökenli bir mimarlık bürosuyuz. Ama Hollanda'nın her yerinde projelerimiz var. Yurt dışı projelerimiz de var. Çocukluğum burada geçti. 1,5 yaşında ailemle birlikte Hollanda'ya taşındık. Anaokul ve ilkokulu burada bitirdikten sonra ailemle birlikte Türkiye'ye geri döndük. Ortaokul, lise eğitimimi Türkiye'de tamamladıktan sonra Türkiye'de biliyorsunuz üniversite sınavı var. Ve ben Türkiye'de üniversite sınavında İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandım. Sonra bir tesadüf eseri buraya tatile geldiğimizde İstanbul Delft Teknik Üniversitesi'nin çok iyi bir üniversite olduğunu duydum. Mimarlık konusunda da Avrupa'nın önde gelen bölümlerinden birinin Delft Teknik'te olduğunu duyunca tesadüfen aslında 2-3 gün içerisinde burada kalmaya karar verdim. Ve mimarlığa başladım. Çünkü benim Türkiye'deki geçmişimde bütün konulara ilgisi olan biriydim. Hem matematik, fizik gibi derslerde çok iyiydim. Ama bunun yanı sıra felsefe, tarih, coğrafya hep her şeye ilgi duyan birisi olduğum için üniversitedeki bölümleri de gezince fark ettim ki ben aslında bilgisayar mühendisliği yerine ya da elektrik elektronik mühendisliği yerine o yıllarda en popüler ve mesleklerdi. Aslında hem tekniği hem toplumsal şeyi hem sanatı içine birleştiren şey olduğunu fark edince mimarlık okumaya karar verdim. Doğal olarak mimarlık okuyunca da bugün için bu mesleğin içinde yer alıyorum.
Arzu Hanım şimdi de projelerinden bahsediyor bizlere.
Benim projelerim AS Architecture olarak, mimarlık büromuzun ismi Arzu Şenel Architecture'ın kısaltılmışı AS Architecture. Çok geniş bir yelpazeyi kaplıyor. Çünkü biz 2010'da ben Londra'dan döndükten sonra orada büyük ofislerde çalıştım. Okuldan sonra burada da Hollanda'da da iş tecrübesi edindikten sonra tam krizde buraya dönmeye karar verdik. Krizde büromu kurunca küçük büyük karşıma çıkan projelerle başladım. İlk Bodrum'da bir villa için bir proje tasarlayıp tasarlamayacağımla ilgili bana bir teklif geldi. Aslında bu şekilde başlayıp ardından bir kreşin iç mimarisi, sonra cami, konut vesaire derken Amsterdam Başkonsolosluğu'nu yapmak bize nasip oldu.
Birden benim portfolyom çok geniş bir kapsama yayıldı diyelim. Şu an için biz büyük bir yani depo projelerinden tutun da konut, iç mimari, konsolosluk, cami, büyüklü küçüklü aslında büyük scale'den küçük scale'e kadar farklı projeleri yapıyoruz.
Proje başlangıç ve bitişine kadar olan süreci anlatıyor Arzu Hanım.
Projeye tabii ki önce müşteriyle bir tanışmakla başlıyor her şey. Müşterinin taleplerini, yapılacak projenin yeri neresi, ne yapılması istenilen program ne, bütün bunların analiziyle başlıyor her şey. Ve süreç içerisinde ihtiyaca göre ilk taslaklar başlıyor. Tabii ki bu yönetmelikler var, imar planı var, belediyelerin ile görüşmeler başlıyor. Aslında gerekli olan ilk ön hazırlığın hepsini yapıyoruz. Sonra ilk taslakları oluşturuyoruz. Opsiyonlar sunuyoruz. Biz 3 boyutlu çalışıyoruz Archicad diye bir programla. Dolayısıyla müşteriye sadece 2 boyutlu çizimlerle sunumlarımızı yapmıyoruz. 3 boyutlu binanın içinde gezme olanağını sağlayıp aslında birebir müşteriyle yaşayarak birlikte bir sonuca gidiyoruz. Onun dışında tabii ki ruhsatı, teknik çizimleri, müşterinin talebine göre inşaat takibini, teslimine kadar gerekli olan tüm süreç içerisinde hizmetimizi veriyoruz.
Arzu Hanım ileriye yönelik hedeflerinden bahsediyor.
İleriye yönelik biz küçük başlamış bir büroyuz, krizde başlamış bir büroyum. Ve geçmiş 11 yılda çok ciddi projelere imza attık. Gittikçe büyüdük, iyi bir reputasyonumuz var. Ve hedefim aslında Hollanda'da Türk kökenli bir mimar olarak ve mimarlık bürosu olarak Hollanda'nın, en azından Hollanda'nın sayılı firmalarından olmak. Yani Türkiye'den firmalar geliyor ve buradaki tanınmış bürolara gidiyor. Hedeflerimden biri Türkiye'den en azından geldikleri zaman bizim de varlığımızdan haberdar olmaları, bizim de aynı kalitede, belki de daha iyi kalitede hizmet vereceğimizi bilmeleri. Ama tek Türkiye'dekiler için değil, lokal olarak da Hollandalı firmalar içerisinde de tanınan, bilinen, güvenilen bir firma olmak hedefimiz. Bir sonraki adım da yurt dışına açılmak.